Щойно мені доповіли про ракетний удар по Вінниці. Вісім ракет проти нашого міста, проти нашої мирної, доброї Вінниці, яка ніколи не загрожувала Росії. Жодним чином. Ракетний удар, жорсткий, цинічний, повністю зруйнований аеропорт. Вони продовжують знищувати нашу інфраструктуру, наше життя, яке будували ми, будували наші батьки, наші дідусі, бабусі, покоління українців. Ми повторюємо кожного дня: закрийте небо над Україною, закрийте для всіх російських ракет, для російської бойової авіації, для всіх цих терористів. Зробіть гуманітарну повітряну зону без ракет, без авіабомб. Ми люди, і це ваш гуманітарний обов'язок захищати нас, захищати людей. І ви це можете. Якщо ви цього не зробите, якщо ви не дасте нам хоча б літаки, щоб ми могли самі себе захистити, то можна зробити тільки один висновок. Ви також хочете, щоб нас дуже повільно убивали. Це відповідальність також і політиків світу, західних лідерів. Від сьогодні і назавжди.
Richard Engel from N B C News.
Yeah.
You had just mentioned that you want to talk to Vladimir.
Ви щойно сказали, що хочете поговорити з Володимиром Путіном, але до цих пір він не захотів цього зробити. Ви маєте щось йому передати зараз, коли е, міста перебувають під нападом, коли їхні колони проходять Україною? Якщо піде ескалація далі, як ви будете діяти? На міжнародній арені ви стали надзвичайно популярними, люди вас порівнюють з Вінстоном Черчиллем. А
Donc, c'est le vrai, madame, bien sûr, il y a, il y a pas mal de choses, il y a pas mal de choses qui ont été discutées. Donc, euh, je vous dis tout de suite, avec madame Merkel, nous n'avons pas pu, enfin, nous n'avons pas eu l'occasion, enfin, de discuter, disons, la thématique afin de l'OTAN. Non. Donc, c'est le vrai, madame, bien sûr, il y a, il y a pas mal de choses, il y a pas mal de choses qui ont été discutées. Donc, euh, je vous dis tout de suite, avec madame Merkel, nous n'avons pas pu, enfin, nous n'avons pas eu l'occasion, enfin, de discuter, disons, la thématique afin de l'OTAN. Non.
A B D Dışişleri Başkanı Rusya-Ukrayna Savaşı'nı değerlendirdi ve Zelenski'nin geleceği hakkında konuştu. A B D Dışişleri Başkanı Zelenski'nin görüştüğü liderlere birkaç kez bu son görüşmemiz olabilir dediğini hatırlatan sunucunun, eğer Rusya Zelenski'yi öldürürse bunun karşılığı ne olacak? Ukrayna'da onun başında olmadığı bir yönetimi desteklemek için bir acil durum planınız var mı şeklindeki sorusuna Ukraynalıların bunun için şu anda detayına girmeyeceğim planları mevcut. Ancak şunu söyleyebilirim ki biz yönetimin şu ya da bu şekilde devamını isteriz diye yanıt verdi.
Öte yandan A B D Dışişleri Başkanı, A B D ile Polonya arasında Ukrayna ordusuna savaş uçağı temini noktasında nasıl bir işbirliği olduğuna yönelik soruya cevap verirken Washington ile Varşova arasında bu konuda çok yakın bir görüşme trafiği olduğunu söyledi. Şu anda Polonyalı dostlarımız da Ukraynalılara bu savaş uçaklarını temin etmeleri durumunda nasıl envanterlerini yeniden doldurabileceğimiz konusunda konuşuyoruz. Bu konuda aktif bir görüşme trafiğindeyiz diyerek sürecin hızlı ilerlediğini işaret etti. Uçuşa yasak bölge oluşturulması gibi bir planı sahada mümkün olmadığını hatırlatan A B D Dışişleri Başkanı, Ukrayna'nın kendisini Rusya'ya karşı savunabilmesi içinse ellerinden gelen tüm desteği vereceklerini dile getirdi. Polonya'nın Ukrayna'ya MiG yirmi iki ve Su yirmi beş gibi Sovyet dönemi savaş uçakları vermesinin Polonya'nın kendi kararı olacağını ve bunun bir NATO kararı olmayacağını da vurguladı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy, uçuşa yasak bölge talebinin karşılıksız kaldığını kendilerine savunmak için bile A B D ve Avrupa'nın uçak vermediklerinden sitem ederek siz bizim yavaşça ölmemizi istiyorsunuz dedi. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta üç cepheden başlattığı Ukrayna işgalinde on birinci güne girildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenskiy sosyal medyada yayınladığı videoda dünya liderlerine uçuşa yasak bölge talebini tekrarladı. Zelenskiy, biz halkız ve bizi korumak sizin insani göreviniz. Bunu yapabilirsiniz. En azından kendimizi koruyabilmemiz için bize uçak vermezseniz bu tek bir anlama gelir. Siz de bizim yavaşça ölmemizi istiyorsunuz ifadelerini kullandı. Rusya Savunma Bakanlığı ise Ukrayna askeri uçaklarının sınır ülkelerdeki havaalanlarını kullanmasının bu ülkelerin silahlı çatışmaya dahil olması olarak kabul edeceğini bildirerek sınırdaki ülkelere gözdağı verdi. Diğer yandan eski A B D Başkanı Trump, A B D'nin Rusya'yı Çin bayraklı savaş jetleriyle vurup suçu Çin'e atmasını önerdi. Amerikan basınındaki haberlere göre Trump, Ulusal Cumhuriyetçiler Komitesi bağışçıları toplantısında yaptığı konuşmada A B D Başkanı Joe Biden'ın Rusya'yı vurmayacaklarını söylemeyi bırakmaları gerektiğini belirtti. Trump, NATO'yu kağıttan kaplan şeklinde nitelendirerek hangi noktada insanlığa karşı bu kitlesel suçlara katlanamayacağımız söylenecek, bunun olmasına devam etmesine izin vermeyiz ifadesini kullandı. A B D'nin F yirmi iki savaş uçaklarına Çin bayrağı asarak Rusya'yı bombalamasını, ardından da suçu Çin'e atmasını öneren Trump, artık birbirleriyle kavgaya başlarlar, biz de arkamıza yaslanarak oturup izleriz değerlendirmesinde bulundu. Cumhuriyetçi senatörler Trump'ın şakasını kahkahalarla alkışladı. Trump daha önce Rusya Devlet Başkanı Putin'in sadece kendi döneminde başka bir ülkeyi işgal etmediğini savunmuştu.